Sizin emrinizde olmaya ve her türlü hizmeti başta doğalgaz olmak üzere sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz inşallah. Çerkeş'te ile Güzelyurt ve Yalıözü'ndeki değerli hemşehrilerime, Saçak'taki değerli hemşehrilerime ifade etmek istiyorum ki Yalıözü'ne de Güzelyurt'a da Allah'ın izniyle Ramazan Yarın Başkanımızla beraber doğalgaz getiriyoruz. Allah'ın izniyle. Allah razı olsun. Hep
Evet, videoyu izlediniz. Seçimde vaatleri verdiniz. Çok güzel. Sayın İl Başkanım, AK Parti'de hiçbir şey zamanında geçmeden yapılır diyordunuz. Çok güzel. Bakın, Hasan Paşa'nın bir sözüyle size cevap vereceğim. İlçeler büyümeden Çankırı büyümez. Şimdi Saçak beldesinde başka bir belediye başkanı olabilir. Ama sizin iktidar ortağınız olan Saçak beldesine söz verdiniz. Dediniz ki projesi hazır. Yapıyoruz, ediyoruz. Ne değişti? Saçak'ta yapılanlar, verilen sözler, sizin söylediğiniz sözler size yakıştı mı Sayın İl Başkanım? Sayın Milletvekilim, Muhammed Emin Akbaşoğlu'na da buradan söylemek istiyorum. Biz haber yaptık. Yalancı konumuna düşmüşüz. Önemli değil. Çünkü o gün siz söz verdiniz, biz bunu haberleştirdik. Ve size söylüyorum Sayın Milletvekilim, verdiğiniz sözler ne oldu? Seçim bitince hayırlı olsun Saçak'a, güzel yurda doğalgaz diyordunuz. Neden yapmadınız Sayın Milletvekilim? Problem neydi? Bakın, bir Çankırı milletvekili, Çankırılı olduğu için Çankırı milletvekili diyorum. Deva Partisi'nin milletvekili İdris Şahin çıktı, Saçak'a doğalgaz neden verilmedi diye gen soru verdi. Şimdi biz bu haberi durup dururken yapmadık. Veya AK Parti'yi karalamak için yapmadık. AK Parti'yi eleştirmek için de yapmadık. Deva Partisi milletvekili İdris Şahin Saçak'a doğalgaz neden verilmeli diye meclise gel soru verildiğinde şu cevabı almış. Biz bunun için haberleştirdik. İmar alanında olmadığı için Biz böyle bir çalışmamız yok. Proje çalışmamız yok. Veya böyle bir şeyi yapmamız mümkün değil diye cevap geldi. Şimdi soruyorum. Hani projelere hazırdı, hani yerler hazırdı, hani başlanmıştı, temelini atmıştık, kaz yakmıştık. Ne oldu da ne değişti de birden yani insanların gözüne baka baka yalan söylediniz Sayın Vekilim, Sayın İl Başkanım. Hani AK Parti verdiği sözü zamanında yerine getirirdi. Şunu deseydiniz kimse size hiçbir şey demezdi. İnşallah biz buraya doğalgaz getirmek için elimizden geleni yapacağız. Şu anda çalışmalarımız sürüyor deseydiniz hiç kimse size bir şey demezdi. Şu anda da diyebilirdiniz. Çalışmalarımız sürüyor. İnşallah 2025 yılında, 2026 yılında, 2027 yılında, 2030 yılında belki doğalgaz gelir deseydiniz hiç kimse size bir şey demezdi. Yalan söylemenize gerek yoktu. Yani insanlara umut verdiniz. Umuduyla kandırdınız insanları. Peki bu insanlar Ramazan Yarım Başkanımı gerçekten çok severim. Ramazan Yarım Başkanımı severim. Ramazan Yarım Başkanım kazanamadı diye Saçak halkını cezalandırmak reva mıdır? Eğer siz böyle il başkanlığı yapacaksanız Çankırı'nın vay haline diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Bir sözümde Pelin Yıllık hanımefendiye. Siz MHP'nin milletvekilisiniz. Size de yazıklar olsun Sayın Pelin Hanım. Neden biliyor musunuz? O gen soruyu Deva Partisi İdris Şahin vermemeliydi. O gen soruyu siz vermeliydiniz. Çünkü şu andaki mevcut belediye başkanı MHP'li. MHP milletvekili bu işin peşine düşmeliydi. Yakışmadı. Kesinlikle yakışmadı. Ben bu haberi yapmaktan gerçekten üzüldüm. Yaparken çok üzüldüm. Çünkü Çerkeş'in beldesi. Biz hep birlikteyiz. Çerkeş'e yapılmayan bir şey olduğu zaman sonuna kadar savunurum. Verilen bir vaat yerine gelmediği zaman sonuna kadar savunurum. Muhammed Emin Akbaşoğlu Çerkeş'e ne zaman gelse ben her sorumda bakın nasılsınız iyisiniz demeden önce şunu sorarım Muhammed Emin'e. Bütün arkadaşlar da buna şahittir.
Kızılcahamam Çerkeş karayolu yapıldı mı yapılmadı mı? Çerkeş trafo indirme merkezi ne zaman göreve gidecek? Yani biz bunları sormak zorundayız. Çünkü biz bu bölgede yaşıyoruz arkadaşlar. Bu bölgenin sorunları, bu bölgenin dertleri. Bakın siz bir dahaki dönem milletvekili olamayabilirsiniz. <coughs> Özür dilerim. Başka bir aday çıkıp o milletvekili olabilir AK Parti'den. Onun işini zorlaştırıyorsunuz. Şimdi AK Parti'ye oy verecek insanlar şöyle düşünmeyecek mi? AK Parti eğer seçmezsek yatırım gelmeyecek. O zaman diğer partilere zaten gerek yok. O zaman diğer partiler hiç seçime girmesin. Veyahut da lan bunlar ayrım yapıyor. Bunlar halka hizmette particilik gidiyor. İktidar ortağı falan yokmuş. Biz bildiğimiz yerden gidelim deyip de size hiç oy vermezse bu AK Parti'nin oy kaybına sebep olduğunuzdan dolayı hiç kendinizi suçlu hissedecek misiniz? Bakın seçimleri kaybettiniz çoğu ilçelerde. Hiç muhasebe yaptınız mı? Ben size şunu söyleyeyim. Daha önümüzde uzun yıllar var. Seçime de çok var. Eğer yapacaksanız bir işi hak ve adaletle yapın. Emin ol insanlar bunun hakkını verecektir. Çerkeş insanı, bakın imkansızlık diye bir şey yoktur. Ben şu anda burada Hasan Paşa'yı eleştirmek isterdim. Hasan Paşa şunu yapamadı. Hasan Paşa şu sözü verdi ama yapamadı demek isterdim. Ama adam Allah'a şükür yapmadığı hiçbir şey kalmadı. Sizin de destekleriniz vardır mutlaka. Ama Hasan Paşa'ya yapıyorsunuz, Saçak'a da yapın, Kurşunlu'ya da yapın, Atkaracalar'a da yapın, Çardaklı'ya da yapın, Kurşunlu'ya da yapın, Ilgaz'a da yapın. Ben bunu istiyorum. Eğer cevap hakkı doğduysanız canlı yayınımız ve Çerkeş Vuslat Haber'in stüdyoları sizlere sonuna kadar açık. Gelin burada konuşun. Hiçbir şey demiyorum. Eleştirilerimde eğer yanlış bir şey varsa lütfen hakkınızı da arayın. Ben bunu söylemek istiyorum. Evet, çok yorum gelmiş arkadaşlar. Aydın Zurnacı, Turan Bey iyi yayınlar, Ankara'dan kucak dolusu selamlar Çerkeşimize demiş. Veysel Kaya Bursa'dan. Bursa'dan selamlar kardeşim. Yeni yıla hemşerilerimize sağlık, mutluluk, huzur getirmesini diliyorum demiş. Bursa'ya, Ankara'ya selamlar olsun. Bekir Mutlu, Allah'ım gelecek yılımızı geçen yılımızdan daha hayırlı eylesin. Ölmüşlerimize rahmet eylesin. Amin.
Hastalarımıza şifa versin. Amin. Sevdiklerimizle huzurlu, sağlıklı bir yıl olması duasıyla amin diyorum. Komşu ilimiz Karabük'ten komşu ilimiz Çerkeş'e selamlar, saygılar sunuyorum. Ellerinden öpüyorum değerli büyüğüm, abim, gönül insanı demiş. Çok teşekkür ederim Bekir'im. Allah ölmüşlerimize Allah rahmet eylesin. Sağ ol, var ol kardeşim. Mehmet Kurt, selamun aleyküm. Turan abi hayırlı yayınlar diliyorum. Çerkeşimize şimdiden sağlık, huzurlu ve mutlu yayınlar diliyorum. İyi akşamlar demiş. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Emre Karabacak. Seçim bitti. Halkla işleri bitti. Seçimi kaybettiler. Bu saatten sonra doğalgaz falan gelmez. Gelirse bir sonraki seçimde vaatleri kalmaz demiş. Ama bakın, yalanlar da tükenir Emre. Yalanlar da tükenir. Bu insanlar aptal değil. Bakın, bu insanlar aptal değil. Yalanlar da tükenir. <coughs> Bir belediye başkanı düşünün. Vaat ettiği her şeyi yerine getirmiş. İnsanlar o belediye başkanını bırakır mı? Bırakmaz. Bırakmıyor da. Ama bir belediye başkanı düşünün. Size şunu yapacağım, size bunu yapacağım ama hiçbir şey yok. İnsanlar inanır mı? Yalancının teki der ya. Biz bunlara nesine inanacağız? Seçimde gördük. Verdiği hiçbir sözü yerine getiremedi. Ne oldu? Ya ufak görebilirsiniz. Çankırı'nın tamamını derseniz AK Parti'ye oy versen olur, vermesen olur diyebilirsiniz. Ama öyle bir şey yok. Bakın, verilen söz çok önemli. Ya vermeyeceksin o sözü, ya verdiysen, ağzından çıktıysa o sözü yerine getireceksin. Biz böyle bir ülke istiyoruz 2025 yılında. Ben 2025 yılında arkadaşlar tek dileğim var. Bütün siyasilerin tek isteğim, verdikleri sözü tutsunlar. Veremeyecekleri sözü de vermesinler. Oy kaygısıyla Çerkeş'e deniz gelmez. Çankırı'ya deniz gelmez. Çerkeş halkı da biliyor, Saçak halkı da biliyor. Yapılanı da görüyor, yapılmayanı da görüyor. Bir senedir bana Saçak beldesinde çivi çakılmış mı? Bir saçakla arasın bana söylesin. Diyecekleri cevabı da biliyorum. Hükümet yardımları kesti ve biz iktidar ortağıyız ama bize hiç yatırım gelmedi. Size tuhaf gelmiyor mu peki bu? Size saçma sapan bir cevap olarak gelmiyor mu bu size?
Mutlaka geliyordur. Ben bundan dolayı Emre gerçekten çok muhteşem bir yorum yazmışsın. Sağ ol arkadaşım. Sağ ol, var ol. Güzel yorumdu. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Evet arkadaşlar. Oğuzhan Uysal bir sözle Zeynep Yıldız'a söyleyin. Zeynep Yıldız'a neden söz söyleyeyim Oğuzhan? Zeynep Yıldız'ın ne suçu var? Zeynep Yıldız Saçak milletvekili mi? Veyahut da Çerkeş milletvekili mi? Veyahut da Çankırı milletvekili mi? Zeynep Yıldız bu memleketin yetiştirmiş olduğu Ankara milletvekili. Onun da seçim bölgesi var. O da seçimlerde seçim bölgesinde vaatleri vardır. O vaatleriyle ulaşıyor. Eğer artan zamanında eğer herhangi bir şey olursa tabii ki canla başla çalışır Zeynep Yıldız. Zeynep Yıldız'a burada hiçbir suç bulamam. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Çerkeşli Ankara'da göğsümüzü kabartıyor. Benim sorunum Çankırı milletvekilleriyle. Benim sorunum Çankırı AK Parti'de Saçak için söz verenler için. Bakın bir tilki demeyeceğim çünkü boş ver, bunu anlatmayacağım. Daha sonra anlatırım. Biz kendi evladımızı çok kolay harcıyoruz. Çok kolay yiyoruz. Eğer Zeynep Yıldız hanımefendi Kurşunlulu Ilgaz'da olsaydı veyahut da başka bir ilçeden olsaydı yine sözüm çıkmazdı. Benim zoruma giden Deva Partisi'nin, bakın bu sözleri veren, bu sözleri söyleyen AK Parti. Bu sözleri mecliste gen soru olarak getiren İdris Şahin. Peki ben de diyorum ki bizim Çankırı milletvekilimiz var, Pelin Yılık hanımefendi. Pelin Yılık hanımefendi getirmesi gerekmiyor muydu İdris Şahin'den önce? Yoksa önemli değil. Evet arkadaşlar. Bendeki yorumlar bu kadar arkadaşlar.
Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Murat İncegeliş, hayırlı akşamlar abi. Seçim bitti, ayrım yapmadan hizmet etmek gerekir bence demiş. En doğrusu, en doğrusu bu Murat. En doğrusu bu. Ya verilmiş bir söz, tamam yerine getirelim. Ha bir senede olmayacakmış, 2 senede olsun, 3 senede olsun. Ama olsun, çünkü söz ağızdan çıktı. Deyin ki ya getirmemiz imkansız, imar işi de hallolur. Saçak Belediye Başkanımız onu da halleder. Yani ama şunu söyleyeyim, meclislerde, ağızlarda Saçak beldesi seçimde verilen vaatler yerine gelmedi diye gen soru verilmesi sizin içinize acıtmıyorsa benim hiç içimi acıtmaz. Eğer AK Parti olarak sizin yüzünüz kızarmıyorsa benim yüzüm hiç kızarmaz. Çünkü ben o gün siz söz verdiniz, biz o sözü yayınladık. Halka dedik ki Çerkeş Vuslat Haber'den, Ajans Çerkeş'ten şunları söyledik. Hatta Çankırı gazeteleri şunu yazdı. Seçimden sonra Saçak Güzelyurt Beldesi'ne doğalgaz geliyor. Yalözü Beldesi mahallesine doğalgaz geliyor dedik. Neden dedik bunu? Neden söyledik? Yalancı mıyız biz? Hayır, o gün siz bunu söylediniz. Biz de bunu haberleştirdik. Şimdi bu gerçekleştirmedi. Biz de diyoruz ki bir gazeteci olarak. Neden gerçekleşmedi? Sadece bu kadar. Kimseyle kişisel, partisel bir sıkıntımız olamaz. Benim partim Çerkeş Partisi. Çerkeş. Benim partim Çankırı Partisi. Çankırı Partisi, Çerkeş Partisi. Neyi savunuyorum? Çerkeş'e, Çankırı'ya ne yapılırsa eyvallah. Ne yapılmazsa sorarım sorusunu. Ya bize vaat vermeyin şunu yapacağız diye. Biz o nasıl yapılır onu tartışalım. Nasıl yaptırırız onu tartışalım. Ama kesinlikle bize vaat vermeyin. Vaat verecekseniz de yerine getirin. Bakın Çerkeş'teki Kızılcahamam Çerkeş yolu artık trafik yükünü kaldıramaz hale gelmiş. Tırlardan gelen kestirme yoldan Ankara'dan Samsun'a, Kastamonu'ya gidecek, hatta Karabük'e gidecekler bile bu yolu kullanıyor. Kaldırmıyor yol.
Yapmayın. Vaat verdiniz ama yapmayın. Yaparsanız yaptı deriz. Vaatlerini, sözlerini yerine getirdi deriz. Ama yapamazsanız şunu deriz. Siz yalancıymışsınız. Siz bize söz verdiniz. 2025 yılında başlanacak. Projesi çiziliyor dediniz. Hala bir şey yok. O zaman bize kızmayın. Biz basın olarak bunları söylemek zorundayız. Kimse bize kızmasın arkadaşlar. Murat Yıldız selamun aleyküm demiş. Murat mesajını kaybettim. <clears throat> Evet Murat, hakkını helal et, mesaj kaydı gitti. Evet arkadaşlar, bir yayınımız daha burada sona eriyor. Cuma akşamı ben yine burada olacağım. Sizleri burada bekliyorum. Allah'a emanet olun.